El Culani'nin Türkiye'ye kaçtığı iddia edildi. En azından Şam'ı terk ettiği daha kesinleşmiş gibi. Bunun yanı sıra tabii bazı bakanların ve ailesinin de kendisiyle birlikte Şam'ı terk ettiği söyleniyor. Bir başka iddia ise Türk istihbaratı tarafından Türkiye'ye getirildiği ya da ya da İdlib taraflarına götürülme ihtimali de var. Dolayısıyla çok ilginç gelişmeler yaşanıyor. Son birkaç gündür biliyorsunuz Culani'nin çeteleriyle Dürziler arasında çatışmalar oluyordu. Ve Culani çeteleri bir katliam daha gerçekleştiriyorlardı aslında. Yani bir şeye bakacak olursak, yaptıklarına bakacak olursak Dürziler de karşı koymaya çalışıyorlardı. Bedevilerle birlikte tabii hareket ediyorlardı. Bakın burada ekrana da geliyor aslında bu Culani'nin adamlarının Bedevilerle birlikte yaptıkları bir takım açıklamalar, bütün bu saldırılar öncesi ve sonrasında ve devamında. İsrail'de Genelkurmay Başkanlığı'nı Suriye'nin bombaladı. Ve bunun tabii şöyle bir sebebi var. Biraz geriye hani giderek belki anlatmak gerekecek. Türkiye Culani ile beraber İsrail'de Amerika Birleşik Devletleri de aslında Culani'yi terbiye edilebilecek bir beygir olarak görüyor. Ve tam da işte terbiye olacağını düşünüyorlardı. Ama Netanyahu öyle düşünmüyor belli ki. Onlar da aslında kendi çizgilerine getirebilirler, diz çöktürebilirler diye düşünüyorlardı. Ama baktılar ki Culani fazlaca Türkiye'nin etkisinde. O zaman olmayacak bu iş dediler ve o yüzden bombardımana tabi tuttular Culani'yi, Genelkurmay Başkanlığı'nı, sarayını vesaire. Şimdi bu sabah itibariyle de e, Culani'nin kaçtığı söyleniyor. Bu işte burada şunu getiriyor. Yani Türkiye'nin adamı Culani. Peki daha sonrasında başka ne gibi alternatifler var Suriye için? Bunları da e, konuşmak lazım.